Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamun aleyküm. Vatanımızda meydana gelen deprem hepimizi ziyadesiyle müteessir etti. Cenab-ı Mevla memleketimizi semavi ve arzi bela ve musibetlerden muhafaza eylesin. İzmir depreminde enkaz altında kalan kardeşlerimize yardım, vefat edenlere rahmet, hastalara acil şifalar ihsan eylesin inşallah. Tabi bu hadiseyle maddi manevi olarak insanların aleminde deprem musibeti hakkındaki sorular aleminde uyanmaya başlıyor. Ve bu sorulara da ehli iman ve ehli dalalet bir cevaplar vermeye çalışıyor. Acaba neden oldu, nasıl oldu, bir daha olacak mı gibi endişeler var. Bu insanlar bu cevaplara bakarlarken şu anda belki de alemlerini çok meşgul eden, internet ortamında da yayılan depremi mavi ay mı tetikledi? Ama kim bu mavi ay? Bizim bildiğimiz ay mı yoksa başka bir şey mi? Dediklerine göre yetmiş altı yılda bir dünyanın her yerinden görünebilen, aynı takvim ayı içerisinde iki defa dolunay olursa ikincisine mavi ay deniyormuş. Hatta bazıları mavi ay değil de tetikçi Uranüsyen bir dolunay olması ihtimali tetikliyor gibi bu şekilde maalesef senaryolar mevcut. Peki tetikçi kim? Neden tetiklendi? Bunun cevabını bulmak hem zor hem kolay. İman cihetiyle bakarsak kolay ama küfür cihetiyle bakarsak çok zor ve sebepleri çok fazla olabilir. Sebeplere takılmış oluruz. Astronomi ilmi ile bu konuda çok yazılar belki yazılıyor, çiziliyor, belki okuyan çok da insanlar var. Ama bu meseleye aydınlatma namına Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi bu konuda ne diyor? Risale-i Nur gözlüğüyle deprem hadisesine ve buradaki sebepler cihetine baktığımız zaman ay mı, sebebi, inkılabat-ı madeniye dediğimiz bir madenlerin değişik hallere girmesi veya fay hattının bazı özellikleri mi gibi şeyleri düşünürken üstadımız buna on dördüncü sözün zeylinde deprem bahsinde altıncı sualde cevap veriyor. İnşallah beraber birlikte düşünmeye çalışalım. Bu kısma geçmeden önce Risale-i Nur'un geneline bakılırsa üstadımız Risale-i Nur'da çok farklı yerlerde ispat ediyor ki kainatta hiçbir şey Allah'ın ilim, irade ve kudretinin dışında olamaz. Yani Allah'ın ilim, irade ve kudreti olmadan bir yaprak bile ağaçtan yere düşemez.
Bunu daha detaylı merak edenler Risale-i Nur eserlerinde yüzlerce ifadelerde bunu inşallah görebilirler. Bir yaprak bile kainatın sahibinin izni dışında hareket etmezken koskoca bu zeminimizin harekete geçtiği deprem hadisesinin hikmeti ve bu hadiseler sizce Cenab-ı Hakk'ın ilminin, kudretinin dışında mıdır? Bir Müslüman olarak tabii ki dışında değildir. Cenab-ı Hak hepsinin farkındadır. Üstadımız da Kastamonu'dayken bin dokuz yüz otuz dokuz yılında iki farklı büyük deprem oluyor ve yine bin dokuz yüz kırk üç yılında Adapazarı ve Geyve tarafında da müthiş depremler oluyor ve o zamanki insanların aleminde gelen sorulara cevap mahiyetinde ve şu andaki de insanların sorduğu sorulara tam cevap verir mahiyette bunları Risale-i Nur'da bizlere sunmuş. Yani hakikat birdir, hakikat değişmez ama dalalet zamandan zamana değişiyor, rengi değişiyor, senaryosu değişiyor. O zaman bu inkılabat-ı madeniyeden denildiyse, maddelerin karışmasından, bazı şeylerin reaksiyon göstermesinden denildiyse, şimdi mavi ay denebiliyor belki. Bundan yirmi yıl sonra belki kırmızı ay diyebilirler. Dalaletin rengi değişebilir ama biz hakikate bakmaya çalışalım. Gelin altıncı suali birlikte inceleyelim. Altıncı sual. Zelzele küre-i arzın içinde inkılabat-ı madeniyenin, madenlerin böyle değişmesinin neticesi olduğunu ehli gaflet işa edip adeta tesadüfi ve tabii ve maksatsız bir hadise nazarıyla bakarlar. Bu hadisenin manevi esbabını ve neticelerini görmüyorlar ta ki intibaha gelsinler, uyansınlar. Bunların istinad ettiği maddenin bir hakikati var mıdır? Acaba bu mavi ayın, bu madenlerin birbiriyle karıştırmasının, denizin yükselmesinin, bu uzaydaki bazı astronomiyle ilgiler, ilgilenen kişilerin işte Uranüs'ten veya gezegenlerden bazı şeyler çıkartıyorlar. Bunların bir hakikati var mıdır? El cevap, dalaletten başka hiçbir hakikati yoktur. Dalaletten başka hiçbir hakikati yoktur. Çünkü her sene elli milyondan ziyade münakkaş, nakışlı, muntazam gömlekleri giyen ve değiştiren küre-i arzın üstünde binler envaın bir tek nevi olan, mesela sinek taifesinden hadsiz efradından bir tek ferdin, yüzer asasından bir tek uzvu olan kanadının kast ve irade ve meşiyet ve hikmet cilvesine mazhariyeti ve ona lakayt kalmaması ve başıboş bırakmaması gösteriyor ki, değil hadsiz zişurun beşiği ve anası ve merciği ve hamisi olan koca küre-i arzın ehemmiyetli ef'al ve ahvali, belki hiçbir şeyi cüz'i olsun, külli olsun, irade ve ihtiyar ve kast-ı ilahi haricinde olmaz. Fakat Kadir-i Mutlak hikmetinin müktezasıyla Cenab-ı Hak hikmetinin gereğiyle, imtihan sırrıyla zahir esbabı tasarrufatına perde ediyor. Bazen bir mavi ayı perde edebilir, bazen bir madeni perde edebilir. Zelzeleyi irade ettiği vakit bazen de bir madeni harekete emredip ateşlendiriyor. Yani bu madenlerin inkılabatı olmuyor demiyoruz, oluyor ama bir perdedir. Haydi madeni inkılabat dahi olsa yine emir ve hikmeti ilahiye ile olur, başka olamaz. Mesela bir adam bir tüfekle birisini vurdu. Vuran adama hiç bakılmasa, yalnız fişekteki barutun ateş alması noktasına hasrı nazar edip biçare maktulün büsbütün hukukunu zayi etmek ne derece belahet ve divaneliktir. Tetiği çeken birisi var deyip de kim çekiyor? Bu çeken kişinin bir aklı, bir iradesi, bir gücü, kuvveti olmayan bir şeye verildiği zaman ne kadar akıldan uzak bir mana olur değil mi? Yani o vuran adamı bulacaksın ki ona göre, yani acaba ayın aklı, fikri, şuuru ve gücü mü var? Aynen öyle de Kadir-i Zülcelal'in musahhar bir memuru, belki bir gemisi, bir tayyaresi olan küre-i arzın içinde bulunan ve hikmet ve irade ile ittihar edilen bir bombayı ehli gaflet ve tuğyanı uyandırmak için ateşlendir diye olan emri Rabbani'yi unutmak ve tabiata sapmak hamakatin en eşneğidir. Şurayı da okuyalım, bitirelim inşallah. Altıncı sualin tetimmesi ve haşiyesi. Ehli dalalet ve ilhat mesleklerini muhafaza ve ehli imanın intibahlarına uyanmasına mukabele ve mümanaat etmek için, bize engel olmak için o derece garip bir temerrüt, inat ile ve acip bir hamakat gösteriyorlar ki insanı insaniyetten pişman eder. Mesela bu ahirde beşerin bir derece umumiyet şeklini alan zulümlü zulümatlı isyanından, kainat ve anasır-ı külliye kızdıklarından ve Halik-i arz ve semavat dahi değil hususi bir rububiyet, belki bütün kainatın, bütün alemlerin Rabbi ve hakimi haysiyetiyle külli ve geniş bir tecelli ile kainatın heyeti mecmuasında ve rububiyetin daire-i külliyesinde nevi insanı uyandırmak ve dehşetli tuğyanından vazgeçirmek ve tanımak istemedikleri kainat sultanını tanıttırmak için emsalsiz, kesilmeyen bir su, hava ve elektrikten zelzeleyi, fırtınayı ve harbi umumi gibi umumi ve dehşetli afatı nevi insanın yüzüne çarparak onunla hikmetini, kudretini, adaletini, kayyumiyetini, iradesini ve hakimiyetini pek zahir bir surette gösterdiği halde insan suretinde bir kısım ahmak şeytanlar ise o külli işaret-ı Rabbaniye'ye ve terbiye-i ilahiyeye karşı eblehane bir temerrütle mukabele edip diyorlar ki tabiattır, bir madenin patlamasıdır, tesadüfidir, bu mavi ay tetiklemiş olabilir, bunu şu tetiklemiş olabilir, Uranüs tetiklemiş olabilir gibi bu şekilde hikayelerle ehli imanın da uyanmasına engel olmak istiyorlar ve inatlarına devam etmek istiyorlar. Allah muhafaza. Güneşin harareti elektrikle çarpmasıdır ki Amerika'da beş saat bütün makineleri durdurmuş ve Kastamonu vilayeti cevvinde ve havasında semayı kızartmış, yangın suretini vermiş diye manasız hezeyanlar ediyorlar. Dalaletten gelen hadsiz bir cehalet ve zındıkadan neşet eden çirkin bir temerrüt sebebiyle bilmiyorlar ki esbab yalnız birer bahanedirler, birer perdedirler. Dağ gibi bir çam ağacının cihazatını dokumak ve yetiştirmek için bir köy kadar yüz fabrika ve destgah yerine küçücük çekirdeği gösterir, işte bu ağaç bundan çıkmış diye saninin o çamdaki gösterdiği bin mucizatı inkar eder misüllü bazı zahiri sebepleri ira eder. Halik'in ihtiyar ve hikmetle işlenen pek büyük bir fiil-i rububiyetini hiçe indirir. Bazen gayet derin ve bilinmez ve çok ehemmiyetli bin cihette de hikmeti olan bir hakikata fenni bir nam takar, güya o nam ile mahiyeti anlaşıldı, adileşti, hikmetsiz, manasız kaldı. Yani güya böyle insanların dikkatini çekecek, mavi ay gibi kulağa hoş gelecek veya başka böyle karmaşık kelimeler ve fenni tabirlerle insanları ona yaklaştırıp gayet derin ve bilinmez çok ehemmiyetli Cenab-ı Hakk'ın hikmetlerini kapatmak istiyorlar o nam takarak. İşte gel belahet ve hamakatin nihayetsiz derecelerine bak ki yüz sayfa ile tarif edilse ve hikmetleri beyan edilse ancak tamamıyla bilinecek derin ve geniş bir hakikat-ı meçhuliyeye bir nam takar. Malum bir şey gibi bu budur der, yer çekimidir der. Mesela güneşin bir maddesi elektrikle çarpmasıdır der. Hem birer irade-i külliye ve birer ihtiyar-ı am ve birer hakimiyet-i neviyenin ünvanları bulunan ve adetullah namıyla yad edilen fıtri kanunların birisine hususi ve kasti bir hadise-i rububiyeti irca eder. O irca ile onun nispetini irade-i ihtiyariyeden keser, sonra tutar, tesadüfe, tabiata havale eder. Cenab-ı Hak bu şirkten muhafaza eylesin. Ebu Cehilden ziyade muzaf bir eçheliyet gösterir. Bir neferin veya bir taburun zaferli harbini bir nizam ve kanun-u asgariyeye isnad edip kumandanından, padişahından, hükümetinden ve kasti harekattan alakasını keser misüllü asi bir divane olur. Allah muhafaza. Hem meyvedar bir ağacın bir çekirdekten icadı gibi bir tırnak kadar bir odun parçasından çok mucizatlı bir usta yüz okka muhtelif taamları, yüz arşın muhtelif kumaşları yapsa, bir adam o odun parçasını gösterip dese bu işler tabii ve tesadüfi olarak bundan olmuş. O ustanın harika sanatlarını, hünerlerini hiçe indirse ne derece bir hamakattir. Aynen bunun gibi anlayabilirsiniz. Vesselam.